Arkadaşlar merhaba.
Merhabalar hocam.
Türk Edebiyatı'nın en kapsamlı devirlerinden, dönemlerinden biri Cumhuriyet dönemine başlıyoruz bugün. Cumhuriyet döneminde şiir anlayışı üzerine konuşup sanatçılarını inceleyip daha sonra anlatmaya bağlı metinler ve öğretici metinler olarak devam edeceğiz. Şiir anlayışında da Türk Edebiyatı'nda Cumhuriyet döneminde saf öz şiir anlayışı ve bu anlayışı sürdüren şiirin özellikleri önemli. Saf şiir anlayışı biliyorsunuz Milli Edebiyat döneminde ortaya çıkan anlayışlardan biriydi. Bu anlayışı sürdüren bir şiir anlayışı var Cumhuriyet döneminde de. Saf şiir anlayışında Cumhuriyet döneminde genellikle burada görselimizde de gördüğünüz üzere saf şiir anlayışını sürdüren insanlar, şairler dil ve yapı işçiliği, musiki ve imge, iyi ve güzel şiir yazma, sanat için sanat, özgün ve imgelere, özgün yazma ve imgelere dikkat etmişler. İmge önemli, musiki önemli saf şiir anlayışında. Saf şiir anlayışını sürdüren şiirin özelliklerine baktığımızda bu anlayışta her türlü ideolojiden uzak olarak saf şiir sürdüren özellikle 40 ve 60 yıllar arasındaki şairlerin oluşturduğu bir kuşak bu. Sanat sanat içindir görüşü bu dönemde bu anlayışta hakim. Yine etkilendikleri yazarlar, şairler Fransız sembolist şairleri. Bunlardan da Paul Verlaine, Paul Valéry, Baudelaire, Mallarmé gibi isimler dili her şeyden üstün tutan görüşten etkilenmişlerdir. Önceki dönemlerin saf şiir savunucuları olan Yahya Kemal ve Ahmet Haşim'in ciddi anlamda etkisi var saf şiiri sürdüren sanatçılar üzerinde. Şiirde biçime özgün ve yaratıcı imgeye önem vermişler ve müzikaliteye değer vermişlerdir. Müzikalite ahenge önem verdiklerini gösterir. Anlamdan çok, anlamdan önce şiirde biçim ve müzikalite gelir saf şiir anlayışını sürdürenlerde. Ahengi söyleyiş tarzı, ritim, kafiye ve benzeri ile sağlamışlardır. Bu anlayışı sürdüren bir toplulukla başlayacak olursak, öz şiir, saf şiir anlayışını sürdürmüş olan bir toplulukla başlayacak olursak bunlar Yedi Meşaleciler. Yedi Meşaleciler Cumhuriyet döneminde ortaya çıkmış. Daha önceki dönemden de şöyle Fecr-i Ati'yi hatırlıyoruz. Fecr-i Ati edebiyatımıza beyanname ile giren ilk topluluktu. İşte Cumhuriyet döneminde ortaya çıkan Yedi Meşaleciler de edebiyatımızda bildiri yayımlayan ikinci topluluktur. Cumhuriyet sonrası Türk şiirindeki de ilk topluluktur. Türk edebiyatının genelini düşünürsek beyanname ile edebiyata, bildiriyle edebiyata giren ikinci topluluk. Sadece Cumhuriyet dönemi olarak düşünürsek de Cumhuriyet dönemindeki ilk topluluktur. Samimilik, içtenlik, canlılık ve devamlı yenilik sloganıyla ortaya çıkarlar. Devamlı yenilik en önemli görüşlerinden biri. Cumhuriyet sonrası Türk şiirinin bir bildiriyle ortaya çıkan ilk topluluğu demiştik zaten Yedi Meşaleciler için.
İlk eserlerini 1928'de Yedi Meşale adlı kitapta toplamış. Kitabın ön sözünde çıkış amaçlarını, yazılarımızı ortak yayımlamamızın sebebi ülkemizde son edebi akımları gösterecek toplu bir yapıt meydana getirmek isteğidir şeklinde açıklamışlardır. Bir daha tekrar edelim. Yazılarımızı ortak yayımlamamızın sebebi ülkemizde son edebi akımları gösterecek toplu bir yapıt meydana getirmek şeklinde açıklamışlar. Beş hececileri eleştirmişler. Onlara karşı bir duruş sergilemişlerdir. Anadolu'yu yurtseverlik anlayışıyla anlatmayı düşünmüşler fakat pek başarılı olamamışlardır. Sanat sanat içindir anlayışını benimsemiş ve geleneksel konuları bırakıp yeni konular işlemiştir Yedi Meşaleciler. Şairlikten ziyade ressam fırçasıyla çalışan bu sanatçılar his ve hayalden çok gözlemi ön plana çıkarmışlardır. Bu da bize biraz Tevfik Fikret'i de hatırlatıyor aslında. Parnasizm etkisi de olabilir diye düşünebiliriz bu sanatçılarda. His ve hayalden çok gözlem, yani realizmin şiire yansıması olan parnasizmi ele almak gerekiyor gözlem dediğimiz için. Batı edebiyatını, özellikle de Fransız edebiyatını kendilerine örnek alıp izleyeceklerini söylemelerine rağmen beş hececilerin yolunda gitmişler. Eleştirdikleri isimlerin yaptıklarını yapmışlar. İsimlerine gelince, temsilcilerine gelince arkadaşlar farklı şekillerde kodlayabiliriz. Bunun farklı şekillerde kodlanışı var. Cezam ve yasak şeklinde sadece cezam ve yasak sözcüklerinin ünsüzleriyle bunları kodlayabileceğimiz gibi cezvesi yamuk şeklinde de bunları kodlayabiliriz. Cezvesi yamuk şeklinde kodlayabiliriz Yedi Meşalecileri. Ne isimlerine tek tek değineceğiz. Ziya Osman Saba'yla başlayacağız bu şairlere. Diğerlerine sırası geldikçe değineceğiz. Kenan Hulusi Koray, Sabri Esat Siyavuşgil, Yaşar Nabi Nayır, Vasfi Mahir Kocatürk, Muammer Lütfi Bahşi gibi, Cevdet Kudret Solak gibi isimleri var. Solok gibi. Bu kodlamadan da bunu çıkarabiliriz. Hızlıca tekrar edersek Cevdet Kudret Solok, Ziya Osman Saba, Vasfi Mahir Kocatürk, Sabri Esat Siyavuşgil, Yaşar Nabi Nayır, Muammer Lütfi Bahşi ve Kenan Hulusi Koray şeklinde sıralandırabiliriz. Cezvesi yamuk ya da cezam ve yasak şeklinde kodlayabilirsiniz. Ezberleyerek öğreniyorsanız eğer. Ziya Osman Sabah ile başlayalım dedik. Gösterişe kaçmayan lirik ve içten bir söyleyişle tanınmış. Sade, açık, duru bir dille yazdığı şiirlerinde çocukluk yıllarına özlem, anılara düşkünlük, ev ve aile sevgisi, Allah'a kulluk, ölüm gerçeğini kabullenme, Küçük Mutluluklarla Yetinme, Öte Dünya Özlemi gibi konuları işlemiş eserlerinde. Genel olarak baktığımızda anılar ve çocukluk gibi konular ön plana çıkmış Ziya Osman Saba'da. 40 yılına kadar hece ölçüsü ve klasik nazım biçimleriyle şiir yazıp daha sonra hece ölçüsünden bildik nazım şekillerinden uzaklaşıp kendine özgü bir serbest şiir biçimi oluşturmaya çalışmış. Şiirlerinin dışında kaleme aldığı öyküleriyle dikkat çekmiştir. Tam bir hatıra karakteri taşıyan öykülerinde genellikle anılarını anlatmış. Anılarını anlatması da ne oldu? Onun eserlerinin, özellikle öykülerinin hatıra karakteri taşımasını sağladı. Eserlerine baktığımızda şiir türünde Sebil ve Güvercinler, Geçen Zaman ve Nefes Almak, öykü türünde Mutlu İnsanlar Fotoğrafhanesi ve Değişen İstanbul Ziya Osman Saba'nın önemli eserlerinden arkadaşlar. Dönemin bir diğer ismi Sabri Esat Siyavuşgil. Sabri Esat Siyavuşgil edebiyata çeşitli dergilerde şiirler yayımlayarak başlamış. Sonra psikoloji, eğitim, folklor konularında araştırmalara yönelmiş ve çeviriler yapmış. Edebiyatçılığından daha çok araştırmacı yönüyle ön plana çıkmış. Bir süre değişik gazetelerde fıkra yazarlığı, yani köşe yazarlığı da yapmış. Yedi Meşale dergisi kapandıktan sonra empresyonist bir ressam edasıyla eşya ve görünüm betimlemeleri üzerine temellenen yeni ve canlı şiirler yazmış. Şiirlerinde empresyonizmin izlerinin yanında resim ve renge önem vermiş. Fotoğraf gerçekliği ile etrafındaki olayları şiirine yansıtmış. Fotoğraf gerçekçiliği ile demek ve bu kendi yorumunu çok da katmadan doğrudan olduğu gibi gerçekçilikle yansıtmış eserlerine, şiirlerine konuları. Yine bu ismin eserlerine bakacak olursak Sabri Esat Siyavuşgil'in şiir türünde Odalar ve Sofalar, yine ne dedik? İnceleme ve araştırma alanında çalışmalarıyla ön plana çıkmış. İstanbul'da Karagöz ve Karagöz'de İstanbul isimli Psikoloji ve Terbiye Bahisleri isimli Tanzimat'ın Fransız Efkarı Umumiyesinde uyarladığı Yankılar, Folklore Milli Hayat isimli inceleme ve derlemeleriyle ön plana çıkmış, tanınmış bir isim. Bir diğer ismimiz Yaşar Nabi Nayır. Yaşar Nabi Nayır da yine bu dönemde edebiyatçılığından çok yayıncılığıyla ön plana çıkmış bir isim. Edebiyata şiirle girip sonraları öykü, roman, oyun, gezi yazıları, deneme türündeki yapıtlar kaleme alıyor. Batı edebiyatından kitaplar çeviriyor. Antoloji ve derleme alanında çalışmalar ortaya koymuştur. Varlık Dergisi, işte yayıncılığı burada geliyor karşımıza. Varlık Dergisi'nin ve Varlık Yayın Evi'nin sahibi, yazınsal görüşleriyle ve Türkçenin yalınlaşması noktasındaki çabalarıyla dikkat çekmiş Yaşar Nabi Nayır. Şiirlerine baktığımızda Kahramanlar Onar Mısra, öykü türünde bu da bir hikayedir, Sevi Çıkmazı, roman türünde Bir Kadın Söylüyor Adem ve Havva, oyun türünde Mete, İnkılap Çocukları, Köyün Namusu eserleri.
Kenan Hulusi Koray'a gelince, Kenan Hulusi Koray Yedi Meşale'nin 6 şairi arasına düz yazının öykü türüyle katılmış bir sanatçı. Yani şiirciliğinden çok öykü türünde ön plana çıkmış Yedi Meşalecilerin içinde arkadaşlar. Şiir denemeleri, eleştiri ve röportajlar yayınlamış. Kenan Hulusi Koray bize sorulacak olursa Yedi Meşaleciler arasında öykü türüyle ilgilenen, oraya öykü türüyle katılan sanatçı olarak hatırlayabiliriz. Denemeleri, eleştiri ve röportajlar yayınlamış demiştik, şiir denemeleri. İlk öykülerinin konusu Arap dünyasından alınan masala benzer bazı denemeler. Zamanla realist öyküler yazmaya başlamış. Öykülerinin konularını İstanbul'dan seçmiş arkadaşlar. Öykü türünde Bahar Hikayeleri, Bir Otelde 7 Kişi, Bir Yudum Su, roman türünde de Osmanovlar Kenan Hulusi Koray'ın önemli eserlerinden. Cevdet Kudret Solok'a gelince edebiyata yine şiirle başlayıp sonraları öykü, roman, oyun türlerinde yapıtlar kaleme alıyor. İlk dönem şiirlerinde biçimsel özelliklerin dışına çıkmayıp heceyi kullanıyor. Sonraları ise ölçüsüz fakat uyaklı şiirler yazmış. Yani serbest şiirler yazmış ama uyağı da kullanmış Cevdet Kudret Solok. Şiir türünde Birinci Perde, öykü türünde Sokak, roman türünde Sınıf Arkadaşları, Havada Bulut Yok, Karıncayı Tanırsınız. Oyun türünde ise Tersine Akan Nehir, Rüya İçinde Rüya, Dalyan ve Sara ve Kurtlar isimli eserleri önemli. Muammer Lütfi Bahşi'ye gelince bir diğer ismimiz, Yedi Meşale dergisi kapandıktan sonra Yedi Meşalecilerin renkli hayal dünyalarının uzağında kalmış. Aruz ve hece ile daha sonra da serbest olarak yazdığı şiirlerinde pek başarı gösterememiş. Çeşitli dergi ve gazetelerde kendi başına şiirler yazmış. Şiir kitabı yayımlamamış Muammer Lütfi Bahşi. Vasfi Mahir Kocatürk'e gelince kendisi aşık tarzında yazdığı şiirleriyle kahramanlık, fedakarlık, ulusal bilinç, vatan ve millet sevgisi temalarını işleyip önceleri epik şiirler yazmış, daha sonra hece ölçüsüyle aşık tarzı şiire yönelmiştir. Manzum oyun, tarih ve edebiyat araştırmaları alanında yapıtlar ortaya koymuş Vasfi Mahir Kocatürk. Şiir türünde Dağların Derdi, On İnkılap, Tunç Sesleri, Geçmiş Geceler, Bizim Türküler, Ergenekon ve Hayat Şarkıları önemli. İnceleme derleme türünde Saz Şiiri Antolojisi, Türk Nesri Antolojisi, Meşhur Beyitler, Türk Edebiyatı Tarihi, Türk Edebiyatı Antolojisi inceleme alanındaki çalışmaları. Oyun türünde Yaman ve Sanatkar önemli isimleri arkadaşlar. Cumhuriyet döneminde öz şiir anlayışını sürdüren isimlere bir edebi grupla, edebi toplulukla başladık. Yedi Meşalecilerle. Onları hatırlayacağımız yönü edebiyatımıza beyanname ile giren, bildiriyle giren ikinci edebi topluluk Fecr-i Ati'den sonra yan yana sorulabilir. Bunlar Cumhuriyet döneminde Yedi Meşaleciler, Fecr-i Ati'de Fecr-i Ati topluluğu edebiyatımıza beyanname ile giren topluluklar arkadaşlar. Yazarlarına değindik. Öz şiir anlayışını sürdüren sanatçılar içinde yer aldıkları için bu şairlerle ve bu toplulukla ve öz şiir anlayışıyla ilgili söyleyeceklerimiz bunlar. Teşekkür ediyoruz dinlediğiniz için. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere hocam. Hoşça kalın.